Cümleten selamünaleyküm dostlar. Dünyadan Türkiye haberleriyle tekrar karşınızdayım. Türkiye'nin çok büyük sınamalardan geçeceği günlere doğru çok hızlı şekilde gidiyoruz. Her alanda her türlü sınamaya hazır olmalıyız. Hem ekonomik hem askeri hem de tüm toplumsal yaşamda her şeyde. Dünyada ne var yok neler oluyor bitiyor işlemeye başlıyoruz. Dünyadan Türkiye haberleriyle Bilal FZA. Buyurun videoya dostlar. Sudan'la başlıyorum. Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu Sudan Dışişleri Bakanı'yla üst düzey görüşmeler gerçekleştirdi. Bu Sudan'la artan irtibatlarımız daha da yükseliyor. Türkiye'nin Sudan'a her halükarda desteği sürecektir dedi Mevlüt Çavuşoğlu. Güzel, devam. Moskova'dan değişik bir kare arkada paylaşıyorum. Moskova'da yapılan dini liderler toplantısında Ermenistan'ın, Azerbaycan'ın ve Rusya'nın dini liderleri katıldı. Bu adam Azerbaycan'ın dini lideri, Azerbaycan Karabağ'ı İran'ın desteğiyle kazandı diyen Paşazade, o da oradaydı. Bu Pers yüzlü adam daha Azerbaycan'da görevde, sıra elbette ona gelecektir. O da görevden alınacaktır. Ermenistan demişken bugün Putin ve Paşinyan bir araya geldiler. Suratlara bakıldığı zaman çok da böyle güzel bir durum yok. Suratlar beş karış. Paşinyan konuşuyor, Putin böyle kafa önde dinliyor. Herhalde Putin şunu düşünüyor, ya bu adam çabucak konuşsun da gitsin, senden daha büyük derdim var ey Paşinyan diyordur Putin. Ne derdi Türkiye? Irak'ta ve İran kuzeyinde seçimler aynı anda yapıldı. Kerkük'te Türkmen milletvekilleri seçimleri iki milletvekiliyle kazandılar. Çok yüksek bir oran mı? Çok yüksek bir oran değil ama en azından milletvekili olaraktan meclisteler, Irak meclisindeler. Buradan şu anlaşılıyor ki Kerkük'ün, Musul'un, Erbil'in, Süleymaniye'nin tüm bu bölgelerin bu demografik yapısı tamamen ama tamamen değiştirildi, oynatıldı. Ne oldu? Hani oradaki tapu kayıtları, o kayıtlar, bu kayıtlar ortadan kaldırıldı. Oradaki insanlar, Türkmenler zorla göç ettirildi. Farklı farklı bölgelere dağıtıldılar. Oranın demografik yapısı bir şekilde oynatıldı. Vakti gelince tekrardan düzleyeceğiz inşallah. Yunanistan ve Fransa arasında askeri pakt imzalandı. Fransa Yunanistan'a askeri savaş gemileri satışına onay verdi. Tabi savaş jeti de sattıydı. Ama Yunanistan'ın içinde iç siyasette kavgalar bir türlü bitmedi ve her geçen gün artmaya devam ediyor. Eski başbakan, Yunan Başbakanı Çipras, Çipro ve şimdiki başbakan Miçotakis Miço birbirlerine girdiler, kavga, dövüş devam ediyor. Ne oluyor? Çipras ve muhalefet aynen şunu söylüyor iktidardakilere, Yunan iktidarına: yahu sizler Fransa'yla oturdunuz, işte geminin şurası, geminin burası, onu aldık bunu aldık konuşuyorsunuz ama Türkler durmuyor. Türkler sadece ama sadece kendi olan bölgeleri değil, sadece ama sadece mavi vatan konseptini değil ve artık Türkler Adalar Denizi'ndeki adaları da el koymaya hazırlanıyor. Nasıl?
Nereden çıktı? Şimdi bu şöyle bir durum var sevgili dostlar. İlk olaraktan Ege Dayak diye bir olay var biliyorsunuz. Hani Adalar Denizi'nde, onların deyişiyle Ege Denizi'nde egemenliği kimin olduğu tam olaraktan ortaya konmayan adalar, kaya, kaya parçaları, bunlar üzerinde Türkiye girişimler başlatıyor ve Türkiye devamında Mavi Vatan konsepti içinde bulunan adaları da kendisine almak için çalışmalar yürütüyor ve buna hızlı bir şekilde başladı Türkler diyor Çipras ve muhalefet. Şimdi burada şöyle bir durum var. Hani bizim içimizde de şöyle bir algı var. Yakın zamanda bu son bir hafta iki haftadır şu oluyor. Mavi Vatan konseptinden vaz mı geçildi? Türkiye Mavi Vatan konseptini bıraktı. Sözde Yunan'ın ortaya koyduğu, sözde Kıbrıs Rumların ortaya koyduğu o Sevilla haritasını kabul etti. Bu noktada Navtex'ler ilan ediyor. Kafa karışıklığı var. Hani şimdi bu olaylar olurken Yunan demişken Yunan'da kafalar karışık. Türkler Mavi Vatan konseptinden geri adım mı attı yoksa Türkler yeni bir taktik mi deniyor? Ne oluyor? Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de, Adalar Denizi'nde. Geçtiğimiz hafta Oruç Reis sismik araştırma faaliyetleri için yeni bir Navtex ilan edildi. Bu Navtex ilan edilmesinden sonra hem Türkiye içinde hem de Yunan'da kafalar karıştı. Ortaya farklı farklı iddialar atıldı. Türkler Mavi Vatan haritasından vaz mı geçti konulu. Arkada o ilgili haritayı paylaşıyorum. Bugün Milli Savunma Bakanlığı da bu konuda açıklamayı yaptı. Detaylı ve doyurucu bir açıklama yaptı. Olay şu. Milli Savunma Bakanlığı ve bizlerin de ortaya koyduğu gerçekler şu yönde. Türkiye kendi kıta sahanlığı belli ve net şekilde ortada. Şimdi şu durum var. Kıta sahanlığını zaten ilan ettik. Birleşmiş Milletler'e verdik ve onaylandı. Arkadaki harita ve bu aynı harita üzerinde de MEP ilan daha etmedik. MEP ilan etmeye şu anlık gerek var mı yok mu? MEP de ilan edilecektir. Ama kıta sahanlığı ilan ettik. Zaten kıta sahanlığını ilan ettiğimizden sonra bizim bu alanımızda kimse giremez. Hani orada petrol, doğalgaz bizden habersiz kimse çıkaramaz. İzin vermeyiz. Oralar bizim. Bunun ilanını, bunun tescilini Birleşmiş Milletler'den aldık. MEP ilanıyla beraber ne olur MEP ilanı? Hani balık avlama, onu yapma, bunu yapma, denizin içindeki zenginliklerden bir şekilde faydalanma. Ama diğer türlü doğalgaz, petrol bu tür araştırmalar için kıta sahanlığının ilan edilmesi yeterlidir. Ve bizim de kıta sahanlığımız, Türk kıta sahanlığı Mavi Vatan'da tescilli, Birleşmiş Milletler tescilini almış vaziyette. Bu yayınlanan haritada ise Kıbrıs ve Türkiye arasında bölgede Oruç Reis sismik araştırmalar yapacak. Şurada dikkat, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile Türkiye Cumhuriyeti Devleti arasında zaten kıta sahanlığının belirlenmesi noktasında ayrı bir antlaşmalar serisi var. Türkiye kendi kıta sahanlığında araştırma yapacak. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kıta sahanlığına girmiyor. İlerleyen günlerde, ilerleyen aylarda ihtiyaç hasıl olduktan sonra farklı farklı yerlerde zaten durmadan Navtex ilan ediyoruz.
Bunu yapmaya devam edeceğiz. Şunu düşünün sevgili dostlar. Türkiye eğer ki Mavi Vatan konseptinden vazgeçseydi geçtiğimiz hafta Limasol'da Fransız sismik araştırma gemisinin önüne katıp Türk savaş gemileri kovalamazdı. Hatırlayın, Cücük Kıbrıs Rumları sözde kendilerinin MEP alanında sismik araştırma yapmak için Fransız sismik araştırma gemisini çağırmıştı. Orada araştırma yapacaktı ama yapamadı. Limasol'dan çıkan Fransız gemisi gerisin geriye gitti. Çünkü Türk savaş gemisi buraya giremezsin. Burası Türk kıta sahanlığıdır dedi. Burası mavi vatandır dedi. Anlayan anladı. Giremezler. İzin vermeyiz. Yunan'ın sözde benim dediği denizlerin göbeğinde, Kıbrıs Rumlarının benim dediği yerlerin göbeğinde Navtex'leri çakmaya devam edeceğiz ve çakıyoruz da Allah'ın izniyle. Arkada en son noktada çakılan Navtex'leri görüyorsunuz. Adalar Denizi'nin, Ege Denizi'nin tam orta noktası. Kıbrıs Rumlarının benim dediği alanın tam orta noktası. Daha nereler nereler. Türk devlet aklı yeni taktik ve stratejiler geliştiriyor. Yunan basını da, Yunan medyası da ve Yunan muhalefeti de bunu görüyor. Türklerin gözü adalarımızdadır diyor. Gözümüz değil, oralar zaten bizim, bizim oralar. Ata toprakları. Adalarımızı, 12 adalarımızı, Rodos, Girit, Midilli tüm adalarımızı elbet ama elbet geri alacağız. Ey Sirtaki, sen şeker yalamaya devam et. Fransız şekeri. Sismik araştırma demişken Somali. Somali sevgili dostlar, Türkiye'yi hatırlayın geçtiğimiz sene neye çağırmıştı? Gel bizim MEP alanında, bizim kıta sahanlığımızda petrol ve doğalgaz ara diye Türkiye'yi davet etmişti Somali devleti ve Somali'nin Kenya ile büyük bir problemi vardı. Arkada haritayı paylaşıyorum. Somali arkada haritada işaretli bölgede gösterilen alanı kendisinin diyordu ama Kenya hayır, orası benim diyerekten Kenya'da farklı bir kıta sahanlığı haritası çıkarıyordu. Sonunda Uluslararası Adalet Divanı kararı verdi. Yıllar sonra verilen kararda Somali'nin dediği oldu ve Somali kendi kıta sahanlığını resmen dün itibariyle onaylattı. Ve Somali bu bölgede olan büyük orandaki petrol ve doğalgazı çıkarmak için Türkiye'yi davet etmişti. Türkiye bu sorunun Kenya ve Somali arasındaki bu problemin Adalet Divanı'nda çözülmesini bekliyordu. Dün itibariyle çözüldü ve Türkiye, Türk savaş gemileri ve Türk sismik araştırma gemileri Somali'ye gidebilir. Hazırlanın, yolculuk Somali. Dost ve kardeş, Kara Kurtlar diyarı Somali geleceğiz. Geçiyorum Amerika'ya. Amerikan Newsweek gazetesi yaptığı açıklamada Türkiye NATO'dan çıkarılmalı. Çünkü Türkiye Suriye'de ve birçok noktada Amerika'nın değerlerine karşı hareket ediyor ve Türkiye NATO'nun farklı farklı yollarda karşısında hareket ediyor ve Türkiye NATO içinde bir çatışmaya yol açabilir diyor.
Amerikan gazetesi. Evet, hazırlıklara başladılar sevgili dostlar. Türkiye'yi NATO'dan çıkarmak için farklı farklı yollara yazmaya çizmeye başladılar. Önce yazarlar, ardından konuşmaya, ardından Türkiye'yi NATO'dan çıkarmak için adımları başlatabilirler. Olmaz olmaz deme, her şey olabilir. Türkiye'de NATO'dan çıkarılma noktasında hazırlıklarına yıllardır başlamıştır. Çünkü Türkiye bu Türk devletlerinin ve Türk İslam devletlerinin bir araya gelerekten farklı bir birlik, farklı bir oluşum altında, farklı bir çatı altında adım atmak için gerekli çalışmaları yapıyor. Bu alım gelirse, NATO'dan Türkiye çıkartılırsa bizler de zaten kendi ittifakımızı, kendi birliklerimizi, kendi birliğimizi kurmak için hazırız. Kasım'da Türk Birliği inşallah ama inşallah dünyaya duyurulur. Kasım olmazsa 2023 diyelim ama elbet ama elbet büyük bir olaya doğru ilerliyoruz. Sancılı bir doğum ama güzel bir doğum olacak inşallah. Türk Birliği, Türk İslam Birliği. Amerikan basını Suriye'yi işlemeye başladı. Amerikan basını Suriye'yi konuşuyor. Amerikan Küreselci Başkanı Biden Suriye'yi konuşuyor. Türkiye'yi tehdit ediyor ve Suriye. Suriye'de en son noktada gelen şehit haberleri. Allah şehitlerimizin mekanlarını cennet eylesin. Onlar ölmedi. Onlar hayatta, bizim bilmediğimiz bir alemde yaşıyorlar. Allah cümle Müslümanlara şehitlik nasip eylesin diyelim. Bir ölürüz, bin doğarız. Bu uğurda, ilahi kelimetullah yolunda, Kızıl Elma yolunda mücadeleye devam inşallah. Devletim yaşasın, bayrağım yaşasın, milletim yaşasın diye anasından, babasından, sevgilisinden, eşinden, dostundan, çocuğundan, evladından ama her şeyden ama her şeyden vazgeçen yiğitlerimiz. Kıyamete kadar bu mücadele devam edecek. Haç ile Hilal'in savaşı. Ve ilginçtir, Türkiye şehitler veriyor ve Amerikan Büyükelçisi, Amerika'nın Türkiye'deki Büyükelçisi yaptığı açıklamada Karkamış'ta yaşanan bu olayı kınadı. Karkamış'taki NATO müttefikimiz Türkiye'ye yönelik yapılan hain saldırıyı kınıyoruz dedi. Amerikan Johnny'si. Johnny'ler, o silahlar sizin silahlarınız. Johnny'ler, füzeler sizin füzeleriniz. Johnny'ler, onlar sizin çeriniz, çöpünüz, domuzunuz, çakalınız, köpeğiniz. Johnny'ler Türkiye'nin burada iyiden iyiye dolduğunun farkında. Johnny'ler Suriye'de Türkiye'ye farklı bir noktada yer açabilir. Zaten hali hazırda Suriye'den çekilen Amerikan askerleri yerlerini nereye? Rus güçlerine bırakıyor. Ve öyle bir durum var ki Amerikan askerlerinin bu farklı farklı bölgelerden geri çekilme işlemi başlayabilir. Geri çekilme süreci başlayabilir. Türkiye kırmızı noktaya geldi ve açtı. Türkiye artık bardağı taştı. Artık halkın sabrı kalmadı. Her gün şehit haberleri gelmesi yerine oraya girelim, ölürsek, yaşarsak ama o toprakları fethedelim. Misak-ı millimizi oluşturmaya devam edelim ve edeceğiz. Amerika Rusya ile konuşmaya başladığı iddia ediliyor. Amerikan birliklerinin çekilecek noktalara Rus birliklerinin girmesi için altyapı görüşmelerinin başladığı ve hatta Amerikan birliklerinin çekileceği noktaya YPG, PYD, Esad güçlerinin getirilip konacağı iddia ediliyor. İran'ı unutmayın. İran'da var. Amerika'sı, Rus'u bunlar kendi aralarında konuşuyorlar. Türkiye'nin artık bir adım atacağının farkındalar ve artık beklenen zaman geldi. Ya hep ya hiç. Bunun için hazırlıklar son sürat başladı. En son tahlilde Sayın Erdoğan'ın yaptığı açıklama ve bu açıklamanın üzerine konan askeri hareketlilik. Ne dedi Sayın Erdoğan? Suriye'den gelen tehditleri artık Suriye'de ilgili yerlerdeki güçlerle beraber temizlemeliyiz ya da bizler kendi göbeğimizi kendimiz keseceğiz, biz temizleyeceğiz dedi. Artık tahammülümüz kalmadı. Ve Türkiye'nin bu açıklamalarından sonra aynı anda Rus basını şunları yazmaya başladı. Türkiye çok büyük bir askeri hazırlığa başladı. Türkiye eşi benzeri görülmemiş bir askeri hazırlık yapıyor diyor Rus basını. Hatırlayın, en son Türkiye Suriye'deki muhalif güçleri, hani Esad'ın karşısında yer alan ÖSO güçlerini ve farklı farklı grupları hepsini tek bir çatı altına toplamıştı. Suriye Kurtuluş Cephesi adında 100 bin kişilik bir ordu ortaya koymuştu. Bu ordu Türkiye'de, bu ordu Suriye'de bizim kurtardığımız yerlerde eğitiliyor, donatılıyor, giyindiriliyor, kuşandırılıyor, sahaya sürülüyor. 100 bin kişilik dev ordu birleştirildi. Bu büyük operasyona karşı hazırlıklarına en üst seviyeye çıkardılar. Her an her şey olabilir. Tel Rıfat, Haseke, Münbiç, Aynel Arap, Sincar, belki de belki daha daha farklı noktalar, belki de belki hepsi aynı anda. Hep dediğim gibi yaklaşıyor yaklaşmakta olan. Öyle bir edeceğiz ki küffarı yer, gök, Allah Allah nidalarıyla inleyecek. Türkiye'ye saldıran küffara nefes almak haram. Bizler, Müslüman Türkler, Müslüman Kürtler, Müslüman Araplar sayamadığım tüm Müslüman milletler ve dahi Müslüman olmayıp Türkiye'yi seven milletler. Hepimiz masumlara ve mazlumlara ve dünyanın baş belası kan emicilere karşı bir ve beraber olmalıyız. Ey küffar ve küffarın uşakları, kaçın! Türkler geliyor! Kaçış yok. Hepsi ama hepsi Büyük Türkiye Cumhuriyeti İmparatorluğu'na biat edecek. Onlar emirlerlerini sahaya sürmeye devam etsinler. En büyük film 2023'te kopacaktır. Hazırız, daima hazırız. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yücelsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.